Dünyanın dört bir yanında her geçen gün dikkat çekici, hatta zaman zaman akıllara durgunluk verecek türden olaylar yaşanıyor. Ancak bazı sahneler yalnızca yaşandıkları yerin değil, tüm insanlığın vicdanında derin yankılar uyandırıyor. Bu anlatacağımız olaylarsa Birleşik Arap Emirlikleri'nde kaydedildi ve gerçekten de bu görüntüler kayıt altına alınmamış olsaydı kimse onların gerçekliğine inanmazdı. Bu anlar sadece tuhaf değil, aynı zamanda bazılarına göre kıyamet alametlerini, sosyal dönüşümün uç noktalarını ve kutsallara gösterilmesi gereken saygının nasıl yozlaştığını gözler önüne seriyor. Kameralara yansıyan ilk görüntü alışılmışın çok ötesinde bir tabloya ait. Geleneksel olarak muhafazakar bir yapıya sahip olan Birleşik Arap Emirlikleri'nde A B D Başkanı Donald Trump'ın onuruna düzenlenen bir karşılama töreninde başları açık ve vücut hatlarını belli eden kıyafetlerle dans eden emirlikli genç kızların görüntüsü herkesi hayrete düşürdü. Bu görüntülerde eller göğe kalkmış, vücutlar müzik eşliğinde salınıyor. Tüm bunlar cami minarelerinin gölgesinde ezan seslerinin duyulduğu kutsal bir atmosferde yaşanıyor. Bu sahne birçok izleyici için yalnızca bir kültürel farklılık değil, aksine inançların, değerlere gösterilen saygının ve kutsalların ayaklar altına alındığı bir kırılma anıydı. Bazı din alimleri bu tarz görüntülerin modern zamanların ahlaki çöküşünü ve kıyamet öncesi işaretlerden biri olduğunu belirtiyor. Peygamber Efendimizin şu hadisi sıkça bu tür durumlarda hatırlatılıyor. Kıyamet alametlerinden biri ilmin ortadan kalkması, cehaletin yayılması, içkinin içilmesi ve zinanın açıkça yapılmasıdır. Bir başka çarpıcı görüntü ise Trump'ın kızı Ivanka Trump'ın Abu Dhabi'deki büyük camilerden biri olan Şeyh Muhammed bin Zayed Camii'ni ziyareti sırasında başını örtmesi ve uzun siyah bir abaya giymesiyle kayda geçti. Müslüman olmayan bir kadının İslami bir mekana duyduğu bu görünen saygı sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bu davranış bazıları için örnek bir hassasiyetken bazıları için gösterişten ibaretti. Zira aynı gün başka bir yerde başka görüntülerde aynı aileye ait bireylerin dini değerlere aykırı tavırları görülüyordu. Trump'ın cami içerisindeki gezisi sırasında yanında başörtülü bir kadının yürümesi ve Trump'a sıcak şekilde yaklaşması başka bir tartışmanın fitilini ateşledi. Birçok kişi bu sahneyi yabancılara gösterilen gereksiz misafirperverlik olarak yorumladı. Allah'ın evlerinde bile artık dünyevi makamlara bu kadar mı değer veriliyor sorusu sosyal medyada sıklıkla dillendirildi.
İsrail Başbakanı Netanyahu ile Trump arasındaki resmi görüşme sırasında Netanyahu'nun eşi Sara'yı nazikçe öne iterek Trump'la önce onun tokalaşmasını sağlaması dikkat çekici bir diplomatik jest olarak yorumlandı. Ancak bu davranışın ardında daha derin bir mesaj olup olmadığı da uzun süre tartışıldı. Bir havaalanı yürüyüşü sırasında Trump'ın kızı Ivanka'ya elini uzatması ve Ivanka'nın bu teması reddetmesi medyada baba kız arasında bir soğukluk mu var sorularını gündeme getirdi. O anın kameralar önünde yaşanması Trump'ı epey zor durumda bıraktı. G yirmi zirvesinde kameralara yansıyan bir başka sahnede Trump'ın Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın omzuna vurması aileden biriymiş gibi bir samimiyet göstergesi olarak yorumlandı. Ancak bu hareket bazı çevreler tarafından diplomatik ciddiyete uygun bulunmadı. Bir Arap zirvesi sırasında Kral Selman bin Abdülaziz'in konuşmasında bir anda duraksaması ve yanındaki bir yetkilinin ona fısıldayarak yardımcı olması yaşlı kralın sağlık durumuna dair söylentileri yeniden alevlendirdi. Yine başka bir resmi törende A B D Başkanı Trump'ın kısa süreli bir dans sergilemesi ve bunun etraftaki insanların alkışlarıyla karşılanması A B D başkanlık makamının ciddiyetiyle bağdaşmadığı yönünde eleştirilere neden oldu. Bir canlı yayında sunucu izleyicilere inek sütünün faydalarını anlatırken sütü içmeye çalıştığında ağzı köpükle kaplandı ve bu durum diğer sunucunun kahkahalarla gülmesine sebep oldu. Bu sahne programın ciddiyetini gölgeleyen ama izleyiciye komik gelen bir andı. Yemen'in eski devlet başkanı Ali Abdullah Salih'in Meclis Başkanı Sultan El Barakani'yi iki kez sahneden uzaklaştırması otoriter lider profiline uygun bir davranış olarak yorumlandı. Salih'in tahammülsüzlüğü kameralara açıkça yansıdı. A B D Başkanı Joe Biden'ın eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'la kameralara poz verirken onun beline gereğinden uzun süre dokunması kamuoyunda büyük bir rahatsızlık yarattı. Özellikle sosyal medyada bu temas gerekli miydi soruları yankılandı. Dünya liderleriyle birlikte poz verirken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındaki Türk kızını Rusya Devlet Başkanı Putin'in yanından alıp kendi yanına geçmesini istemesi sosyal medyada kıskançlık ve koruyuculuk arasında tartışma konusu oldu.
Rusya Devlet Başkanı Putin, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la gerçekleştirdiği görüşmeden sonra onunla tokalaşmadan yürüyüp gitmesi, Macron'un küçük düşürüldüğü diplomatik bir hakaret olarak yorumlandı. Vatikan'daki Aziz Petrus Meydanı'nda bir kadın, Papa Francis'in elini sıkıca kavrayıp kendine doğru çekti. Papa bu müdahaleye sinirlenerek elini kadının elinden çekti. Bu da Papa'nın öfkesini kamuoyuna yansıtan ender görüntülerden biri oldu. Günümüzde yaşanan olaylar artık sadece yerel sınırlar içinde kalmıyor, küresel birer sembole dönüşüyor. Özellikle liderlerin, dini figürlerin veya kamuya mal olmuş kişilerin kameralar önünde sergilediği davranışlar zamanın ruhunu anlamak açısından oldukça öğretici. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşanan bu olaylar dizisi de sadece siyasi ya da diplomatik gelişmeler değil, aynı zamanda toplumsal ve ahlaki bir dönüşümün işaretlerini taşıyor. Bu görüntüler bir yönüyle kültürler arası etkileşimi, bir başka yönüyle ise kutsal ile dünyevi olan arasındaki sınırların silikleşmesini yansıtıyor. Camilerde saygı ile yürüyen yabancı liderlerin hemen ardından gelen dans gösterileri, dini simgelerin gölgesinde yaşanan ilginç diyaloglar ve mahremiyetin ortadan kalktığı bireysel davranışlar bu çağın aynasında bize bir şeyler anlatıyor.